Merhabalar. Ee, hoş bulduk.
Merhabalar abi. Hoş geldiniz.
Ee, bugün Durali e, Karataş kardeşimizin e, Kapya serasındayız. Kapya biber serasındayız. Bu serada e, Durali kardeşim Saltkiller adlı ürünümüzü kullandı. Ürünü kullandıktan sonraki e, bitkide gözlemlemiş olduğu değişiklikleri aktarmasını rica ediyoruz kendisinden.
Evet. Buraya altı litre satkiller uyguladık. Satkiller uyguladıktan sonraki gelişmelerimiz bitkide boyu yürüme, filiz çıkardı. Çiçeklerimiz canlı ve güzel açtı ve meyvelerimiz tutmaya başladı abi. Ve görüntü çok süper. Ağaçlarda böyle anlanacak şekilde irilik var. Meyvede kalitemiz var. Ve uygulama çok süper ve iyi şekilde geçiyor abi. Bak şöyle gösterebiliriz yani çiçeğimiz var. Meyvelerimiz. Bunlar yani daha önce de kısa ve şey oluyordu. Şu anda bitkinin topraktan alımı hızlı olduğu için daha canlı ve güzel oldu abi. Bak çiçeklerimiz de açtı.
Evet.
Şey de oldu.
Evet. Gördüğünüz gibi Saltkiller ürünümüz e, toprakta bağlı olan, e, toprakta bileşik haline geçmiş e, elementleri e, toprağa çözerek e, ve topraktaki kireci ve tuzluluğu giderek, gidererek bitkiye yarayışlı hale getiriyor. Böylesine güzel bir ürün Saltkiller.
Evet. Renki de iyi aldırıyor yani. Bu topraktaki mineraller şey oldukça renk ve kalitesi daha güzel oluyor. İrilik yapıyor. Yani böyle al beni kıran kırmızı renk yaptı.
Son olarak Durali kardeşim, Saltkiller'i e, öner, öneriyor musun yani çiftçilerimize, tüm çiftçilerimize?
Satkilleri tüm çiftçilere önerebiliriz abi. Kullandıktan sonra kendileri de fark edecek şekilde bir ürünümüz yani. Böyle kaliteli yaptıktan sonra her türlü uygulama yapılır.
Besko Tarım Marketleri, üreticinin sorunlarına profesyonel çözümler sunar, bitkilerini besler ve korur.